da varmış. Koru kendini. Eller koydun. Sen kimsin? Muallimim. Evlenmek isteyen bana çıksın. Ana, Allah'ını seversen benim için karıya iyi bak. Ana mümkünse bıyıkları iyi, bir de sakalları iyi olmasın. Dişlerine ne olur iyice bak. Biliyorsun dişler benim için en mühimidir. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi, iyi. Ağzı kokmuyor. Vallahi dört ayak üstüne düştü. Benim karı seni karıya anlat, anlat. Bitiremedi. <laughs> Benim gari dedi ki, ben ömrü hayatımda böyle bir güzel ne gördüm, görmedim. Nasılsınız? Çok iyi. Hele ben iyisim şu lambayı kapatayım. <laughs> Evlilik nasıl gidiyor? <laughs> Abi evden hiç çıkmıyor ki. Kar <laughs> gelince bir mahpusluk çöker köyün üstüne. Herkes Allah'a teslim olur. Sen bana hayatımı verdin. Ben de sana kızımı verdim gitti. Benim oğlum sakattır. Kalbi sakat olmaz. Aziz oğlum. Sana bir kız buldum. Anan görmeye gideceğim. Allah Aziz'i böyle yaratmış.